Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir kapı videosuyla karşınızdayız. Bugünkü kapımız gördüğünüz gibi Kronos kapısı. Kapı serimizin, yüzük serimizin taçla tamamlanması için Kronos kapısını tamamlayıp tacımızı almamız gerek. Kronos kapısından sonra böyle şuraya maalesef yine tacımız kaymış ama yüzük yerine şuraya taç geliyor. Yüzükler kalkıyor, yerini bu taç alıyor. Şimdi Kronos kapısını açmak için Alfa'dan 4 parça, Beta'dan 3, Gamma'dan 1, Delta'dan 1, Epsilon'dan 4, Zeta'dan 1, Kappa'dan 2 ve Lambda'dan 5 parça gerekli. Bu parçaları kapıları yaparak alıyorsunuz ve Kronos çarpı 2 günü diye bir günümüz var. Bu günde kapıyı yaptığınızda, buradaki kapıları yaptığınızda parçayı bir yerine 2 alıyorsunuz. Yani normalde 4 alfa yapıp 4 parça alacağınıza Kronos çarpı 2 gününde 2 alfa yapıp 4 tane parça almış oluyorsunuz direkt ve bu sayede 2 alfa daha açıp ona iridium harcamaktan kurtulmuş oluyorsunuz. Şimdi Kronos çarpı 2 günü hangi gün diye soracak olursanız da Kronos çarpı 2 günümüz genellikle cumartesi günleri oluyor. İstisnalar, bazen istisnalar oluyor mu? Oluyor. Oyunda sıkıntı olması durumunda olur. Etkinlik getirmek istedikleri durumlarda olur. Günlerinde farklılıklar olabiliyor o zaman. Ama genellikle cumartesi günü oluyor. Ve anket sonucundan çıkan Solaris Plus gemimizle döneceğiz bu kapımızı. Hem kapımızı görmüş oluruz. Hem kapıyı görmüş olacağız hem de Solaris Plus gemimizi görmüş olacağız. Kapıyı atlamaya hazırlayıp başlıyorum. Atlamaya hazırladım. Kapımız buraya geldi. Şuradan hemen kaç dalga olduğunu da görelim. 50 dalga. Şuradan hemen mini harita arka planını da açmak istiyorum. Kapının içinde arka planı görmek için böyle kapıyı atlıyoruz. Bu şekilde droidlerimizi de açalım. Dur, şuradaydı. Droidlerimi göster. Tık. Cerberuslar da Solaris'e yakışıyormuş ya. Şimdi ilk gelen dalgada Phoenix'ler geliyor. Özelliği açtım. Direkt bitirdim. Chromium gününde olduğumuz için tık tık topladım geçtim. Şimdi tık tık tek atıyoruz. Zaten hem gemimizde modüllerden dolayı bu geminin içinde ne takılı olduğunu söylemedim size. Bu sefer normal Goli'den farklı oynuyoruz. Şöyle hemen bir yandan kapımızı yapalım.
Ses umarım fazla baskılamaz benim sesimi. Lazer seslere. Gemimin içinde. Şimdi bu geminin öncelikle özelliğinden bahsedeyim. Takılı olan her modül için %3 hasar kazanıyorum ekstradan. Yani 4 modülümün 4'ünden de hasarım olmasa, hiçbirinde hasarım olmasa bile bu 4 modül bana %12 hasar kazandırıyor. Benim kırmızıda 12 hasar bir delmem var. Sarıda da 13 delme bir şerefim olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. İşte mavide sadece kalkan var. Yeşilde de 27 veya 26 can takılı olması lazım. Yani toplamda bize ne kadar hasar yapıyor bu? 12 sadece modüllerden modül takılı olduğu için var. 12 de kırmızı modülümde var. 24 hasarım olmuş oluyor bu gemide. Ekstra olarak. Onun için de zaten işte bildiğiniz normal destekler. Bu geminin şöyle tüh. İkinci hasar yeter dedim. İkinci hasar vuramadan kapattık. Bunlardan da eğer kromin geliyorsa şöyle bir sıkıntı yaşayacağız. Çok dağınık olduğu için krominleri bulmakta sıkıntı yaşayabilirim. Ama bunlardan kromin çıkmıyormuş, güzel. Şöyle kesiyoruz. Kapının sonunda içinde gelen yaratıkları da görebileceğimiz, işte Dark Orbit Wiki'ye girip ne kadar yaratık kesmişiz, ne yapmışız onları görebileceğiz. Yandan hemen dönelim. Ha, yanlış, yanlış. Yanlış uçuş düzeninde geçtik. Buradan krominlerimizi de toplayalım. Tık atladım, devam ettim. Kaç kromin geldi şu anda? 1050 kromin. Sadece şu an bu kapıdan işte 0 krominle girdim. Bu kapıdan aldığımız kromini göreceğiz. Diğer yaratıklar yine geliyor. İşte gemi kesiyoruz burada sadece. Tek olay işte gemi kesiyoruz. Başka bir şey kestiğimiz yok. İsabeti de açtık. Tık tık. Şimdi kromin de düştüğü için olduğum yerde kesmeye çalışıyorum ki tık. Solaris Plus'ın güzelliklerinden biri de özelliğini aç kapa yapabiliyor olmak. Yani süresi daha hızlı gelmiş oluyor. Aç kapa yaptığınızda işte işiniz bitince kapatıyorsunuz. Daha erken bekleme süresine giriyor. Daha hızlı geliyor. Zaten işte %75 bekleme süresiyle güzel oluyor, bekleme süresi bayağı düşüyor. Öyle tık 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 yaratıkları tekleye tekleye X3 ile devam.
Beslememiz var. Desteğimizi de tekrar bir kontrol ediyorum. 25'te hasar desteğimiz var. Neptünümüz de takılı. Şimdi ben bir yerde Kromin kaçırdım galiba ama sağlık olsun, çok da önemli değil. Kromin kasmak için girmedik zaten. 1350 olmuş şu an Kromin'im. Hemen gemimize can basalım. Big boylar geldi. Ben de diyorum bak kırmızı roket atıyorum ama diyorum. Hangi kırmızı roketi atıyorum acaba? Bir an pelete attım sandım. Ondan dokunmadım ama <laughs> R310 atıyormuşuz. Şöyle şöyle tık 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 tık. Hasar yiyoruz ama çok da önemli değil. Can basıyoruz zaten. Oo, sarı roketler atıyormuş Big Boylar. Peki. Roketlerden hidra takılı olduğu için canımız az. Bu arada. Hidra takılı olmadığı için canımız az. Neptün taktım ekstra hasar için. Bu yüzden ona dikkat etmemiz lazım. Total canımız üzerimizde işte alışkın olduğumuz için 1000 canlı, şey 1 milyon canlara. Şu anda mesela 661 bin canım var güvedeyken. Buna dikkat etmem lazım. Şöyle petten can basalım. Gemi can basar mı acaba? Tamir robotunu takmayı unuttum deme. <laughs> Gemi izlerken tamir robotunu takmayı unutmuşuz. Peki. O zaman kaçarak keseceğiz. Ya gemiyi yeni dizdim de. Yani tamir robotunu taktığımı hatırlıyorum da hangisine yanlış konfiye mi taktım acaba? Birazdan bakarız ona da. Yani o yüzden hasar yememeye çalışalım çok fazla ki onda tamir robotumuz takılı değil. Diğer konfimde de yoksa eğer, çünkü geriye sadece peti bastığı can kalıyor. Ya da işte teknoloji basmam gerek. Teknolojiyi de harcamak istemiyorum bu şekilde.
Diğer konfim tamamen boşmuş ki. Diğer konfi hiç dizmemişim peki. Şöyle devam. Pete canımızı doldurtuyoruz. Çok da sorun değil. İşte gördüğünüz gibi gemi ağır kalıyor. Benim bu gemiyi çok fazla sevmememin sebebi bu. Hız modülü varken bile ağır kalabiliyor gemi. Şu an 564 ile gidiyoruz. Mesela çarkı geçtik 591. Normal golden hızlı mı? Hızlı ama pusat golü Plus'tan hiç de hızlı değil. Plus gemileri sıkıntı yapar. Ha, kaçma. Heh. Ya olduğumuz yerde kesebiliyoruz. Çok da sorun değil. Transfer açmayacağım zaten. Transfer de açabiliriz ama bu şekilde rahat rahat olduğumuz yerde kesebiliyoruz. Çok fazla bir hasar vurmuyorlar. Bir yandan da petten tamir oluyorum zaten. Şöyle tamir olup devam edelim. Ben ne takmış olabilirim acaba şey yerine? Boş bırakmışım. Ben taktım diye hatırlıyordum. Benim hatam. <laughs> Bu arada gemimizin adını değiştirdik artık. Bu taşlı gemimizin adını değiştirdik. Normalde benim yüzüksüz gemimin adı buydu. Onu eskisine çevirdim. Eski kendi nickime çevirdim. Bunu mahluka çevirdim. Ha, tık tık. Evet arkadaşlar, bu arada çekiliş yine bayramın 3. günü akşam üzeri yapılacak. Şu an planlanan akşam üzeri olması. Yani benim bayramın 3. günü işim çıktı ama bayramın 3. günü diye duyurduk herkese. Bu yüzden yine bayramın 3. günü yapacağız. Ben gelemezsem, akşam üzerine yetişemezsem Discord'dan işte yine canlı yayında yapılacak. Bu sefer klandan işte benim moderatörüm yapacak. Çekilişi, o yüzden hiç şüphen, hiç sıkıntı yaşamazsınız. Yine aynı şekilde ben katılmaya çalışacağım. İşte bilgisayar başında olmazsam telefondan katılmaya çalışacağım. Yayına katılmaya çalışacağım. İşte bağlanamazsam. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum zaten.
Yani bazı arkadaşlar işte senin olduğun gün yaparız işte dedi ama işte yayından arkadaşlar, yayından izleyenler şimdi herkese 3. günü yapılacağını duyurduktan sonra işte son kalmış burada 2 gün kalmış. Hiç de gün değiştirmek doğru olmaz. O yüzden ah can basmayı unuttuk. Hiç gün değiştirmeden aynı şekilde devam. Yani her şeyi sırayla kesiyoruz. Kapı biraz uzun sürüyor doğal olarak. Son kapı olduğu için bu kapı biraz uzun sürüyor. O yüzden de böyle uğraşıyoruz. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Transferi açsam hiç tamir olmakla uğraşmasam. Şöyle hızlı hızlı yapsak. Çünkü bir yandan <laughs> videonun süresi de uzuyor. Biliyorum uzun videolar işte birazcık sıkıcı olabiliyor. 235 vurduk. X4'te şarjlı. Güzel hasardır. Bir de güvede vurduk. Burguda da değil. Bunu da ekleyeyim. Bugün hasar denemesi yaptık. Bu gece daha doğrusu. Canlı yayında gemiyi topladık. Hasar denememizi yaptık. Canlı yayınları kaçırmamaya çalışın. Birlikte hem işte soru cevap yapıyoruz hem gelen arkadaşların yol haritasını çiziyoruz. Nasıl, neyi nasıl yapsa daha iyi olur. Daha rahat gelişir gibisinden. O şekilde merak edenler için canlı yayınları takip etmesini öneririm. Hemen işte 2 dakikada hemen geliyor Discord'a. Yayını açıyor, bana ekran veriyor. Gemisine bakıyoruz, inceliyoruz. Nerede neyi var, ne kadar işte nerede ne kadar eksik. Mesela işte diyelim Plus gemisi almamış. Hangisini alması daha mantıklı olur? Ya da ne bileyim şu an işte Plus gemisini almış. Şu an ne yapması lazım gibisinden inceliyoruz. Ona göre bir yol haritası çiziyoruz. Tabii ben fikrimi iletiyorum. Gerisine uyup uyumamak sizin elinizde, sizin inisiyatifinizde olan bir şey. Bu şekilde yani aklı karışan, öncelikle neye önem, işte neye odaklanması gerektiğini kestiremeyen biri iseniz siz de beklerim. Hemen çok fazla vakit harcamadan zaten 5 dakikada hemen inceleyip her şeyinizi tak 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 reçetenizi yazıyoruz hemen. Size ilacı içmek kalıyor geriye.
Maalesef <laughs> oyun sesini açamıyorum şu anda. Yayında bir telif sıkıntısı yaşadık. Şimdi oyun sesini bile açmak istemiyorum şu anda. Yani oyundan bir sıkıntı bile yaşamak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar, videoları izleyen kişi sayımız çok. Ama abone olan sayımız az. Lütfen abone olun. Videoları beğeniyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsanız bildirimleri açın. Videoları kaçırmamak için. Yayınlara katılmayı unutmayın. İşte sizin için neler yapılmalı ya da genellikle şunları da deniyorum. Mesela önümüzde etkinlik var. Etkinlik geldiğinde bu etkinlikte ne yapılacak? İşte savaş bileti anahtarlarıyla kutu mu açacağız yoksa direkt savaş bileti takasından mı yapacağız? Bunları merak ediyorsanız eğer, bunları görmek istiyorsanız yine yayınlara, videolara gelirseniz eğer görebilirsiniz. Öncelikle zaten ben bu gemimde deniyorum. Bu hesabımda deniyorum. İşte geçen savaş biletinde olduğu gibi girip işte hangisi ne kadar atıyor, kaçta kaç atıyor bunları size çekip gösteriyorum zaten. Kaçıncı dalgaya geldik? Ben okumadım, bakmadım, dikkat etmedim ona ama bakalım. Ay kaçma. <laughs> Gemi kes kes kes. Vallahi uğraş uğraş yoruldum. Bu hayatımda bu kadar gemi kesmemişimdir. Ben bayağıdır işte Kronos yapmadığım için zaten şu an son kastım gemiler taçsız. En son bu gemiyi almıştım tacı işte. <laughs> Öyle düşünün. Bayağıdır Kronos yapmıyordum. Lazer sesi çok iyi ya. RSB'nin sesi arada çok iyi geliyor. Tık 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 tık. 200 vurdum. 210'u gördüm. 267'yi gördüm. Evet, bakalım kaçıncı dalgaya atlıyoruz. Map'in bu arada arka planı çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar tasarımını. 46'dayız. Tık.
Bunlar vuruyor mu biraz ne? Oh, 30K falan vuruyorlar. Tamam, bunlar vuruyor. Bunlar olduğumuz yerde kesmeyeceğiz. Kapı bitmeye yaklaştıkça hasar vurmaya başladılar. Ha, o kadar yaratık arasından petime nasıl tıklayabildim mesela? Yani petin muhabbeti çok garip bir şey ya. Ne kadar yaratık olursa olsun o tıklamanız bir şekilde o pete gidiyor yani. Kendi petinize tıklayıp ne yapacaksanız mesela o 300 tane yaratığın içinde de olsa o peti tıklıyorsunuz. Tık. Ha, Kromin. Şimdi kapı serimizde bu kapıdan sonraki gelecek olan videomuz karantina videosu olacak. Şu krominlerimizi toplayalım. Böyle atlayalım hemen. Geriye bir ebedi kapı kalıyor zaten işte videosunu çekmediğim. Bir de onun dışında istila gibi etkinliklerde gelen kapılar oluyor. Eğer o kapıları da görmek istiyorsanız, videolarını izlemek istiyorsanız onlara bana haber verin. Ben onların videosunu da ekleyeyim. Şimdi Evil Iris'leri tak. Bunları kestik. Böyle kıdemli koymamışım. Pet. Tak. Şimdi kapıdan atlayacaktık doğru. Yani ben ne vermişim? 500 iridium vermişim. Kendi kolumu kestiğimde 500 liraya almışım. Şimdi tık diye giriyoruz son kapıya. Burada bitiyor mu? 15'e sayıyor, sonra da bitiriyor olması lazım. Aynen öyle. Şimdi neler verdi? 25.000 UCB, 250 ekstra enerji, 500 UBR, RSB 75'ten 5000 tane, 15 günlük dosyası, 10 yeşil ganimet, 10 bölünme kristali, bir Spartan Droid planı diyor ama bende zaten var. Onun dışında bakıyorum 100 Air, 27 bölünme kristali, 13.2 milyon tecrübe puanı, 779.000 şeref puanı, 25.000 de iridium aldık. Şimdi hemen Kapının içinde kestiğimiz yaratıkları da hemen sayayım ben size. Da ben saymayayım. Sitenin direkt videonun altına ben link koyayım. Zaten forumda var bu tarz şeyler. Hangi kapıda kaç yaratık olduğuna dair. Her şey yazıyor. Bunları forumlardan girmeden önce araştırabilirsiniz isterseniz. Modüllerimizi de gösterelim. 12 hasar 1 delme, 27 DP 5 şeref takmışım. 10 kalkan var. Hiçbir işime yaramıyor. Sadece işte ekstra hasar veriyor. 3 hasar kazanıyorum bu 10 kalkandan dolayı. 1 şeref 13 kalkan delme varmış. Sarı modülümde de toplamda 14 kalkan delme 12 hasar modüllerden geliyor. Onun dışında 12 hasar da buradan geliyor. Yani 24 hasar 14 kalkan delme ile oynamış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, dediğim gibi istila kapısı gibi diğer etkinlik kapılarının da kapılar geldiğinde videosunu görmek istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Videoların devamı için yayınlarda haberdar olmak için ve yeni videolar için bildirimleri de açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.